Plaja varmadan önce buralar Sarıgerme'nin e, alışveriş yani merkez, merkez yeri. Ama gördüğünüz gibi bu yıl uçan kuş bile yok. Çok acı bir durum. Pandemi tüm insanları bayağı bir etkiledi ve kuş uçmuyor, görüyorsunuz. Üzgünüz tabii ki memleketimizde böyle bir durumun yaşanmasından dolayı. Ama elde olmayan durumlardan olduğu için yapacak bir şey yok. Evet. Böyle burası yol boyunca dükkanlar, alışveriş yerleri ama hepsi gördüğünüz gibi bomboş. Allah bu insanların yardımcısı olsun. Kesinlikle. Normal şartlarda burada insan seli olur. Kalabalık ve insan seli. Oysa
Sarıgerme info.
yolda, yolda kimsecikler yok. Şimdi plaja doğru ilerliyoruz. Yol boyu böyle taşlarla. Evet, burada şanlı bayrağımız. İnşallah. Size de öyle oluyor mu bilmem ama ben bayrağımızı görünce içim böyle bir kıpır kıpır böyle bir sıcacık oluyor. Evet, bak tekrar bir bayrağımız geliyor. Şu an biz belediye plajına gidiyoruz. Evet, arabalar arttı. O demek oluyor ki biz plaja yaklaşıyoruz. Burası T U I'nin Blue Tropical Otel tesisler. Ağaçlar çok güzel kesilmiş. Bunlar otele ait. Aslına bakarsanız buraya gelmeyeli tam yirmi sene oldu. Yani yirmi senedir de yirmi sene sonra ilk defa e, yeniden geliyoruz. Evet, bakın şöyle güzel bir otel daha. Holiday Village Otel. Karşıda Hilton Oteli var. Neler var neler.
Burada helikopter konuyordu. Hani ya biz otele geldik gele gele.
Nasıl oldu peki? Yol yok. Ha, şuradan yolun devamı var bence.
Daha ilerisi yok mu? Ne yapmışlar lan bunu?
Yol boyu park yapmışlar insanlarımız. Sağ olsunlar. Yok, ilerliyoruz. Evet, Sarıgerme plajdan tekrardan merhaba. Plaja geldik. Parasol var. Görüyorsunuz.
Ne yapıyorlar lan? Şurada bir şey.
Yok yok, korkma.
Ha?
Korkma, düşmezler. Onlar yap, ne yaptıklarını biliyorlar.
Onlar nerede, burada mı?
Hmm. Evet. Şöyle bir plajımızı size gösterelim.
Hadi lan ne oldu lan?
Gördüğünüz gibi uçsuz bucaksız
Köpekler ha.
Sarıgerme plajı ve kumu görün. En incecik kumları görün. Böyle. Hala Sarıgerme koyu, yani plajı, koyu demeyelim. Burası bir plaj. Şu anda şu otellere doğru yürüyoruz. Eşim bir zamanlar otellerden birinde, birkaçında aslında Almanca öğretmenliği yapmıştı. Eşim bu. Ee, sezon başlamadan personele ders veriyordu. Aa, gördüğünüz gibi burada da harika bir suyun görüntüsü var. Yalnız ben buradan nasıl çıkacağım? Bakalım. Ve çıktım. Şuraya bir göz atın. Şöyle denizle birleşiyor bu manzara. Harika. Gördüğünüz.
Galiba konuşuyorlar. Telefon konuşuyorlar.
Traktör de var, kepçe de var.
Burada kum almaya gelmişler büyük ihtimalle.
Yakın çekim.
Evet. Bakalım.
Oo.
Ya da ta- sahili temizliyorlar.
Sahil öyle temizleme.
Çünkü ileride tekneler var.
Hayır, bir dakika, bir dakika.
Sazlık.
Çekiyor musun?
Hmm.
Plakayı falan yapın.
Plaka görünmez. Duyarlı bir vatandaş olarak bazı şeyleri görünce e, bildirmek lazım aslında. Çünkü bildirmediğiniz zaman
Taş, ha, taş yok bu arada.
insanlarımız doğayı batırıyorlar. Büyük ihtimal belediyenin insanları ya da arazi sahipleri.
Ha, traktörde taş gelmiş.
Evet, bir şey yapacaklar. Devam et, güneşte kaldık. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi birazdan bu turu, turuncu ya da Sayın Mehmet Ali Erbil'in söylediği gibi turanj köprüden geçeceğiz. Bunu biraz otelin renklerine uydurmuşlar köprüyü. Gördüğünüz gibi. Ama şu manzara da harika. Şimdi köprünün üstünden size biraz daha geniş açılı göstereceğim. Evet, merdivenleri çıkacağız. Ben merdivenleri çıkarken sizi şu taraf manzarayla baş başa bırakmak istiyorum. Bakın bu köprüyü pek de sağlam. Bekleseydin beni ya.
Ayağını takma. Tahtalar boşta.
Duyduğunuz gibi tahtalar boştaymış. Ve şöyle manzara gördüğünüz gibi şöyle devam ediyor. Şuradan orman manzarasına giriyoruz.
Evet, bu altı gerçekten boşta ama.
Tahtalar var herhalde altında. Sazlıklardan geçiyoruz.
Eskiden burası
Bayağı bir yol ineceğiz. Size birazdan tekrardan geri döneceğim. Evet, tekrardan yolumuzu açtık.
Geldik otelimizin önüne. Burası koç, koskocaman bir tesis. Şu an gördüğünüz gibi ne şezlong ne de başka bir şey var. Ama kum incecik ve tertemiz. Anlatmaya gerek yok. Sanki bir çöldesiniz. Şöyle. Bakın. İşte buralar. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için, takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayınız. Emeklerim boşa gitmesin. Teşekkür ediyorum. Evet, sizi bir denizle baş başa bırakaraktan veda ediyorum.